Lan o nereden geldi? <laughs> Ulti atacak yalnız Malphite oraya. Kuleye kimse vurmuyor. Kuleye vursa.
Flash'ını aldık ama orada senin flash'ını aldı. Word değil o yüzden. Oğlum sen adamdan önce niye flash'ını attın ki?
Yetmiyordu ki menzil Q'nun.
Ya oğlum atmana gerek yoktu o zaman. Bence word olmaz ya. Senin flash çünkü işe yarıyor.
Bence dört. Yakalarsak kaçamaz adam. Nasıl ama? Mantığa bak.
He, olumlu tarafından bakalım diyorsun. Lan ha.
Şuna bak, minyonların, minyonların yarı can altındayken alabiliyorum artık. Yok ebeninki ya. E mi? Ne çarptı? Q'su mu çarptı? Oğlum oha bu ne lan?
Abi nereden attı onu bana ya?
Bu nasıl? Bu, bu nasıl menzil lan? What the fuck?
Abi,
Ya nasıl oğlum? Ben buraya atmıyorum bu çarı ne oldu? Oğlum E'si çok uzun ya bunun.
abi Swain beni evden aldı ya bu arada.
Ben de evden. Aha geldi lan.
Kusursuzluğun ötesine geçmeli.
Sıçra atacak o.
Çiçek gibi.
Ama direkt çime geliyor ya.
Ya yok artık be. Üf. Q'm yoktu. Hadi direkt Q'yu atardım da.
Sen de atarsın diye bekledim lan. Aksi, tam şeyi.
Yoktu Q'su. Spamledim de.
Tam şurası totemli.
Her atış canımdan bir can.
Şu adam bir tek E çekiyor yani. Q mu çekiyor artık hangisi Q'yse.
Oğlum ben, ben o e, ne biçim menzili var anlamadım zaten.
Ha yedin ne oldu?
Minyonların arasında dalma yaptım bunlara. Büyüğü alırım ben.
Ben bunun için
Bak minyona vuracak ya, minyon arasına çekiyor beni. Bak aynen böyle.
He ya. Aha.
Abi sal artık ya.
Asist bile alamadım. Keşke W atsaymış.
bacakları olmayan bir dansçıyım.
Ben niye hook'lara böyle atamıyorum ya? İstediğim yere gitmiyor hook.
Of, Q'm var ya dönmüş olsa kestik.
İyi nerede lan bu arada?
Aman aman aman. Flash E yapsam gerek yok değil mi? Gerek yok.
Gerçek güzellik neymiş anlayacaksın.
Of.
Gank kanka, gank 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 gank.
Giriş gelişme değil.
Tamam.
Acil acil kaçış, emergency. Emergency ne efendim?
Lan adam alayım dedim ya.
Ahri geldi, çık.
Oğlum onu görmedim ya. Oha ya.
Ahri görmemiş miydin?
Görmedim de. Word mü? Abi kaçtı mı bize?
Bu takım ölecek mi lan orada?
Öldü takım öldü. Aferin Master iyi dedik. İyi dediğimiz iki dakika yaşamadı.
Maşallah dediğimiz iki gün yaşamıyor. Abi bu adam ne yapıyor burada? Ben tam çözemedim bunu.
Adam gitti lane'de fitledi. Salmıyor da lane'i. Aferin.
Şu an lane itti bak. Sen geri zekalı mısın yavrum?
Öldürmenin bir hüzün var.
Ya yeter ya. Oha ultisi bas. Tamam tamam ben ittireceğim. Tamam sen yaşa yeter ki. Farm da aldırmazlar ki. Corki, oğlum Corki sürekli bize oynuyor, bu ne?
Muhteşem an.
Adam altı olmuş yuh lan, bir dört yüz lan. Corki ne yapıyorsun acaba?
Dal arkalarından.
Aynen öldü o da. Ya yok artık ya. Vallahi billahi ne fitlediler be.
Buraya gene var. Master nasıl? Counter jungle yapıyor. Mid boş.
Oyunu buradan nasıl kazanabiliriz acaba? Nasıl taşınabilir o oyun burada?
Mid'in amına koymuşlar bu arada.
Öyle artık be. Aha helal lan.
Tamam kanka çık, daha fazla zorlama sen.
Of ben ne yapıyorum ya? Of. Hiçbir skill tutturamadım.
Ben word olmadı mı senin?
Hı?
Word olmadı diyorum.
Olmadı, doğru söylüyorsun da. Ben ne, adama E'yi niye tutturamadım ya?
Canı dışı bir gösteri için
Master öldü. Evet.
Oğlum lan yuh.
sıfır üç iki beş sıfır üç. Evet.
Oha lan ne tek girdi lan ejder.
dolu senin tetiği adeta çekilmeye can atıyor.
Daha bilmiyorum.
Harika.
Öldüm ben.
Oha. Sen bu adamı nasıl yenebilirsin ki? Bu ne böyle? Adam oynayışa bak.
Oğlum bana var ya. Ne biçim vurmuş lan bu böyle. Of of of.
Adam Smurf ya herhalde.
Muazzam.
Alacağım eyle. Of. İyi girmedim lan bu sefer.
Sen tam Ace'inden yakaladın ya, o çok iyi oldu. Malphite attı.
Aldık mı kuleyi? Yok oğlum hiç vurmadı lan. Lan o nereden geldi?
Sana kule vurdu bir de.
O oğlum. Oğlum bu nereden geldi ya? Ne ara geldi bu?
Oğlum sekize sıfır lilik Ahri var lan. <laughs> Oğlum bu ne?
Bütün taşlar yerine oturacak.
Nasıl tutmuyor oğlum o?
Abi onu da oradan tutturamaz ya. Abi bu nasıl menzil ya?
Şuna bak, ben adamdan fazla damage yedim ha.
Huzurlu ölüm seyirci çekmez.
Kanka girme girme girme.
Corki nerede hani?
İşte
Really, nigga?
Ha, Ahri geldi çık. Oğlum sen onun E'sindeyken nasıl sıçra attın lan?
Sıçratmadım oğlum ben.
Sen ha, şey mi çekti? Abi Master ne yaptı? Malphite'da oğlum sıfır beş ileriye var ya. Takım çok güçlü kanka. <laughs>
İyi ki bir takım iyi dedik ya hero'lar olarak yani.
hepsi
Kanka niye basmadım benim şeyi?
Görmedim lan.
Aç. E oğlum biz burada bir takım öldü ya. Ne yapacağız biz burada? Hiç ölürüz biz burada.
Çaldı lan. Helal lan.
Oha çaldı lan.
Ben direkt döneceğim base'e ya.
Şunu almayalım mı?
Yükselti. Ben
Yok oğlum base'i yarayacaklar baksana.
ben güzelliğin
O ne oğlum? Lee'ye bak, adam hard smurf oynuyor ya.
Dönsen mi?
O kadar da Lee'yi güzel oynayan görmedim ki. Cana bak şunun ya. Gördün mü canı? Of.
İşte esin kaynağım. Eserlerimin değeri er geç anlaşılacak.
Sıçra var da sıçraya kim tutacak?
Of ya şu Ahri bozuyor işleri ya.
T P geldi. Bas lanterni. Oğlum ben ne biçim lantern?
Kanka lantern var ya, basacağım basmasam ölüyordum herhalde.
O ult. <laughs> Ulti atacak yalnız Malphite.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo taarruz vur. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Hadi lan.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
O keser ama. T P geldi.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Oo çok güzel ulti açtı. Şimdi bu. Çok iyi. Ah sana kadar. Lan T F'ye aldık lan.
Çok kötü girdiler de onun.
Lan. Bu ne oğlum? Q geldi. Q geldi.
Çık acil acil em- emergency çık.
Oğlum.
Kompozisyonları
<laughs> Emergency.
alıcı olamaz.
Baron almayın be. Baron almayın be.
Paranı almadı lan, görüş aldı.
Alırlarsa biteriz ya. Baron'u vermememiz lazım.
Yüreklerinde kopan fırtınayı ben dindireceğim.
Tamam ultiyi ben yerim.
Bu ben yoktum orada ya. Niye ben yokken?
Sen nereye gittin oğlum?
Base'e gitmiştim ya.
Ah.
Etkileyici.
Sen olsan almıştık.
Şansımızı sikeyim ya.
Ahri'yi yakaladım, direkt kestik. Neyse midi tutabiliyor musun? Tut. Barona mı girdiler ya? Yok, Baron tek başına alamaz ki.
Şimdi
Surprise, motherfucker.
Helal ki devam ki.
Oğlum. Adam bana daylamaya çalışıyor ya, manyak herif. Aynen kanka oraya var ya döşemen lazım, o baron giderse biteriz amına koyayım. O milyonları kesecek adam yok takımda.
o kadar yetenekliyim ki ne yapsam yeri.
Oğlum iki ejder bizdeymiş lan.
Harbi mi? Biz bu oyun başında aldık. Bir de korku çaldı.
Aha.
Ne oluyor lan orada? Oğlum ne oynadım be? Uf, W'un çok iyiydi yalnız. Ya Ereli, o E'yi de kaçırma ya.
Abi kesin o adamı ya.
Orkestrasını yönetiyor.
Oğlum ne oynadık lan?
Of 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 of.
Oğlum bir oynamışım. Üf.
Abi neyin kavgasını ediyorsunuz? Allah rızası için I Q'nuz... Vallahi sikeceğim kafanızı şimdi ya. Niye kavga ediyor oğlum bizim takımdakiler?
Her zamanki şey.
Ya iki T P aldık ya hemen kavga etmeye başladılar. Vallahi çok iyiler ya.
Sanatın coşkusu olmadan yaşayamam.
Bunlar fırsat kolluyor şu an. Master kes onu.
Kaç az mı canı kaldı Lee'nin? Aha flash atsam.
Ay lagına sokam oğlum.
Flash atayım mı kanka?
Lag var bende. Alo.
Tamam. Bak.
Abi tam T F'de ping girdi bana ya.
What the fuck
Sesim, sesim geliyor mu?
geliyor. Ulan az kaldı tutuyordum.
Master gel kardeşim alacağız.
Hadi lan alırız şunu.
Her duyguyu tatmak istiyorum. Silahım da bunu sağlıyor.
Oğlum bana li Allah'ım niye lag giriyor bana ya?
Ben öldüm. Oğlum bunun şeyi niye bozulmuyor bir türlü ya? Ya yapma be. Oğlum bunun var ya, gece gölgenin rahatına bak, bozulmadı bir türlü lan.
Bana lag giriyor ya. T F'de ben bir telefona geçeyim. Bu kısımda yüksek ping yaşadığım için telefonun internetine geçtim. Devam. Ha, şimdi sabit yetmiş pingle oynayacağım.
Bok gibi yere lan.
Ben böyle interneti sikeyim amına koyayım. Vallahi billahi ya.
Bir alırsak of çok iyi lan.
Zaten acımasız, bir de
Çık çık.
Canı atma. Lantern atıyorum işte ya.
çirkin olması gerekmiyor.
Oğlum her azıcık bir kalkan. Oy bunlar baronlu ya. Bu bize dalacak ya.
Ya işte.
Belli oldu.
Acı çekmeye değer.
Herif öldü ya.
Oğlum tek yedi adam.
Benim altı tutmam lazım. Lan at ultini de dalalım bari. Ay ana.
Malphite beni korkutuyor ya.
Lan oğlum adam insekli diyor lan. Ne oluyor oğlum, bizden iki kişi mi öldü?
Görkemli bir yapı.
Malphite çok saçma oynuyor abi ya.
Olmayacağım. Ben bir Q tutturayım ya. Bunlar pusu atacak kesin ya. Nerede bunlar sence?
Korku, korku toparlamış.
Şş, Malphite buralarda.
Arkadan mı giriyorlar lan?
Seni tam kalbinden vuracağım. Vahşetin ortasında şafak vakti açan bir çiçek gibi ışıltıyor.
Yok ebesinin ki burada görüş var ya.
Ya abi sikeceğim amına koyayım ya. Vallahi bugün sabır zorlanıyor ha.
Görüş varmış.
Son item bunu alacağım ya.
Anlatsam çaldın mı?
Son item alacağım onu.
He.
Karşıda tank yok. Malphite de tank gitmemiş.
Güzelliğin olmadığı bir dünya canilik.
Kritik kritik çıktı orada. Abi telefonda bile ping çıkıyor ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim sen sabır ver ya.
Eyvah.
Rojano helal lan.
Sanat mantıkla sınırlanamaz.
Sen ne yapıyorsun Master burada ya? Burada dar alanda fight hiç iyi değil bizim için. Mal, malt var. Oy.
Ya amına koyayım sana bir vuruş. Ne yapıyor lan bu? Malphite acayip tırsıyorum.
Şey almış.
Gelmez. Bir operacı gibi
Hmm. Oğlum bir G F başlatan yok ki.
Oğlum Ahri zaten sürekli ölecek gibi.
Oğlum Malphite'deki cana bak ya. Nasıl bir tank var o?
Gitme lan gitme oğlum.
Haydi onun yana Ahri sana girebilir. Fight çok dağıldı ya.
Oğlum ne lan, ölmedi lan.
Mermim bitmişti lan.
İleriye topladı. dört versus üç oldu. Vur kanka. Güzel.
Adama sekti ya.
Onu da alırsanız iki kişi doğdu, çabuk almanız lazım.
Evet, silah biraz ironik kaçıyor.
Geliyorum. Kadime alacaklar ya.
İçimdeki cevher sadece sahnede ışıldıyor.
Oğlum Corki niye araya dalıyor böyle ya? Aldık mı lan fight? Oğlum ya ben yoktum fight.
Sen seyretmedin mi?
Seyrettim canım.
Gibisi yok.
Oyunu aldık, nasıl oldu bu iş? Baron'a mı gidiyoruz? Baron'u alalım.
Oğlum Swain Junk farkı diyordu, Lee'yi övüyordu. Şimdi Junk farkı diyor, Lee'yi gömüyor. <laughs>
<laughs>
Gülümse.
Ben Malphite'ı fokuslayacağım.
Biter mi lan oyun?
Biter biter biter. Bitmez mi ki lan fightlasak?
Bence zorlamıyorum kanka. Minyon kuleler al çık.
İki kule alalım. Al vur lan kuleye.
Bak adam da aldı işte.
Kuleye kimse vurmuyor mu? Kuleye vursun.
Oğlum beşte üç atmışım lan.
İşte üç attım ya. <laughs> Sonda böyle efsane.